Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz bir, sure iki, sayfa on beş. Vettebe'u, tabi oldular. Ma tetlu, öyle şey ki tetlu, uydurup söylüyorlar. Eşeyatinu, şeytanlar. Ala mülki Süleyman, Süleyman'ın mülkünde. Ve ma kefera, kafir olmadı. Süleymanu, Süleyman. Velakinne, ancak eşeyatine, şeytanlar, keferu, kafir oldular. Yuallimune, öğretiyorlar, öğrettikleri halde, ennâse, insanlara, es-sihr, sihri. Ve mâ, o şeye ki, ünzile, indirildi, indirilen şeye, alel melekeyni, iki melek üzerine, bi Babile, Babil'de, Harut'e ve Marut, Harut ile Marut. Vettebe'u mâ tetlu'ş-şeyâtînu alâ mülki Süleyman. Ve mâ kefere Süleymanu velâkinne'ş-şeyâtîne keferû yuallimûnen nâse's-sihr ve mâ unzile alel melekeyni bibâbile Hârûte ve Mârût. Ve mâ yuallimâni, o ikisi öğretmiyor. Min ahadin, hiç kimseye. Hatta yegûlâ, deyinceye kadar, demedikleri sürece, innema, ancak, nahnu, biz, fitnetun, fitneyiz. Felâ tekfur, sakın kafir olma. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Ve yeteallemûne, öğretiyor, öğreniyorlardı. Minhuma, o ikisinden, ma, o şey ki, Yüferrikûne ayırıyorlar. Bihi onunla beyne arasını el mer'i kişiyle ve zevcihi zevcesini, eşinin arasını. Ve yeteallemûne minhumâ mâ yuferrikûne bihi beynel mer'i ve zevcihi ve mâ hum ve onlar olmadı bi zârrîne zarar verici bihi onunla min ahadin hiç kimseye illa biiznillah ancak Allah'ın izniyle. Ve mâ hum bizzârrîne bihi min ahadin illa biiznillah. Ve yeteallemûne ve öğreniyorlardı. Ma o şeyi ki yadurruhum onlara zarar veriyor. Ve la yenfa'uhum ama onlara fayda vermiyor. Ve yeteallemûne mâ yadurruhum ve lâ yenfa'uhum. Ve lekad andolsun ki alimu bildiler. Lemeni elbette o kimse ki iştarahu onu satın aldı. Ma lehu onun için yoktur. Ma lehu lehu onun için yoktur. Fil ahireti ahirette min halak bir nasip yoktur. Ve lekad alimu lemen işterahu ma lehu fil ahireti min halak. yüz ikinci ayet. Tuttular Süleyman'ın mülküne dair şeytanların uydurduğu şeylerin ardına düştüler. Halbuki Süleyman inkar etmedi. Lakin o şeytanlar inkar ettiler. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de Harut ve Marut adlı iki meleğe indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Halbuki o ikisi biz ancak bir imtihan için gönderildik. Sakın sihir yapmayı caiz görüp de kafir olma demeden kimseye bir şey öğretmezlerdi. İşte bunlardan kişi ile eşinin arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Fakat Allah'ın izni olmadıkça bununla kimseye zarar veremezlerdi.
Kendi kendilerine zarar verecek ve bir fayda sağlamayacak bir şey öğreniyorlardı. Andolsun ki onu her kim satın alırsa, onu alanın ahirette bir nasibi olmayacağını da çok iyi biliyorlardı. Ama karşılığında canlarını sattıkları o şey ne çirkin bir şeydi. Keşke bilselerdi. Velev şayet onlar, ennehum onlar, amenu iman etselerdi ve tekav ve sakınsalardı, lemethû lemethûbetun andolsun ki bir sevap, methûbet, bir sevap, min indillahi Allah katından vardır, hayrun daha hayırlıdır. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ خَيْرٌ. Lev şayet kânû olsalardı, ya'lemûn biliyor olsalardı. Lev kânû ya'lemûn. yüz üç. Evet, iman edip de korunmuş olsalardı, elbette Allah tarafından verilecek bir sevap onlar için daha hayırlı olacaktı. Keşke bunu bilselerdi. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler! La tegûlû demeyin. Ra'ina, ra'ina yani bizi gözet demeyin. Ve gûlû deyin, unzurna bize bak deyin. Vesme'u ve dinleyin. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tegûlû râ'inâ ve gûlû unzurnâ vesme'û. Velil kâfirîne ve kafirler için vardır. Azabün bir azap vardır. Elimun can yakıcı bir azap vardır. Velil kâfirîne azabün elîm. Ey iman edenler, yüz dördüncü ayet. Ra'ina yani bizi gözet demeyin. Unzurna yani bize bak deyin ve iyi dinleyin. Kafirler için acı verici bir azap vardır. Ma yeveddu istemez. Ellezine o kimseler ki keferu kafir oldular. Min ehlil kitabi ehli kitaptan olan.
Velel müşrikine, müşriklerden olan kafirler de en yunezzile indirilmesini aleyküm sizin üzerinize min hayrın bir hayır min rabbikum Rabbiniz tarafından. Ma yeveddu'llezîne keferû min ehlil kitâbi velel müşrikîne en yunezzele aleykum min hayrin min rabbikum. Vallahu Allah yahtassu has kılar bi rahmetihi rahmetine men yeşâ'ü dilediğini. Vallahu Allah zul fadlil azim büyük lütuf sahibidir. Vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ. Vallahu zul fadlil azim. yüz beş. Ne ehli kitaptan ne de müşriklerden hiçbir kafir.